Merhaba arkadaşlar. Sizlerle beraber çılgın dörtlü.
Söbe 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 söbe. Söbeledim boş. Minecraft saklambaç oynuyoruz. Söbe söbe söbeledim ki.
Hı.
Da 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 da.
Ahmet dur. Ben saklıyorum. Saklıyorum. Evet. Soyguna yiyoruz.
Oh yeah. İbo soygunda var. İbo, İbo.
Oğlum ne vuruyorsun ya?
Furcigil yardırdığı asla bulamazsın ve onlar da asla seni söbelemez.
Söbeledim. Ben önceki seferde nasıl söbeledim? Son bir buçuk dakika sonra
İbo gel sana spoiler vereyim. Yani bilgi.
Ha. Onu ver şimdi. Onu ver şimdi, onlar gelsin de.
Yok.
Hı.
Ne inanmasan inanma bana ne. E görürsün gelsinler söbelesinler. İnanmıyor işte. Oo hiç gözükmüyor. Bana inan.
Bak belki şey veriyorsun.
Dur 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 dur.
Belki.
Dur soygun için hazırlık Furki. Furki maske. Ben, ben şu maskeli zombi adamı aldım. Soygundayız ya.
Ben de
Hop.
ben de gidiyorum arayayım.
Ebe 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 ebe.
Bak sana dedim boş.
Ebe ebe ebe.
Ebe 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 ebe.
Oğlum ben alacaktım ya.
Aa ben de sabah ben de sabah.
Ebe. Ebe.
İbrahim de soydu.
Aha Furki.
Oğlum adam alacağım.
Furki'ye bak. Havada.
Uçi.
Maho. Aha akşam. Aha.
Lan kafasının üstüne atladı.
Ben de sabah.
Ya İbrahim gel benim adamımı alma yürü git ya. Benim adamımı alma.
İboş git Iron Golem'i al.
Hı?
Iron Golem.
Ay öldü çocuk. Lan et çıktı lan içinden çocuğun.
Hemen burada daha geldi.
Etini kestim İbo'nun.
Oğlum bende et vardı.
Sonra tam buradan bir motherfucker. Tüm çöplerimi buraya boşaltıyorum.
Oğlum niye beni kapatıyor?
Oğlum baksanıza gaz.
Bana ver ver ben sana yapayım.
Oğlum. O Villager Golem'lar e, şeyleri koruyor değil mi?
Evet.
Şeyleri.
Evet.
Zombileri öldürüyorlar.
Gel.
Endermenleri de.
Evet.
İbo nasıl?
Aynen.
İbo nasıl?
Oğlum böyle bir özellik gelmiş köylere falan böyle normal single player'da değil. Böyle normal.
İbo yine say. İbo say. İbo say.
İbosay, İbosay. Oğlum ben de sabah
Oğlum bir üstüme gelmeyin ya.
Oğlum ben sayıyorum. Yok aa, sen hiç saymadın.
Saydım.
Saydın.
Kapatılmadı.
Saymadı.
Hiç saymadım.
O ama niye Furkan da saymadı?
Abi İbo.
Öyle illa ki saymak zorundayım.
Say. Ama yerin altına saklanmak lazım.
Ama ben saymaktan bıktım ya.
Ne yapalım? Ebelenmeseydi.
Ben gidiyorum tamam.
Hadi basay.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Öyle bir şey yok.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz.
Hop geldi geldi geldi.
otuz gördüm, arkandasın sobe. Hepinizi gördüm.
Yalancı.
Maha şu an benim önümdedir, gördüm Maha. Arkana bak istersen.
Söbe söbe hayır sende lag var. Söbe söbe sende lag var. Ben söbeledim.
Maha'yı gördüm, Maha'yı gördüm.
Ben çatıya çıkmıştım. Söbe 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 söbe.
Ben neredeyim?
Ben Maha.
Neredeyim? Neredeyim?
Söbe söbe söbe.
Neredeyim?
Sen şu, bak sen şu ağacın oraya gitmişsin. Giderken seni ebeledim.
Yok.
Oğlum atma atma. Buraya gitmiştin. Buradan koştun.
Yok.
Atma lan yalancı.
Muhammed yalan söyleme.
Şu an ne yapıyorum?
Doğru söyle.
Oğlum görmüştüm.
Ben de bilmiyorum ama.
Sen koşarken ebeledim. Sen hala kaçtın. Bak hatta şu an arkadayım. Gördüm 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 bak. Maha söbe.
Tamam.
Zaten ebe değilim. İlk ebelenen olsa.
Yo ben söbeledim o lag olmuş. Dedi sen arkandayım ben geldim buradaki o çatıya çıktım.
Oğlum kim bana vuruyor? Man ne vuruyorsun?
Ya ben buradayım buradan. Ama sana sıçayım.
Ben vurdum ben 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 vurdum. Oğlum Maho ben hiç söbe değilim gelmiştim.
Salak o.
Onda lag olmuştu ben.
İbo küs benle.
Tamam oğlum.
Bak bende lag olmuştu gelmiştim. Şey onda o lag olmuştu geldim bu tepeye yemin içerim.
Tamam ben.
Furkan da gördü.
Ben sayayım da.
Sen say say.
Ama durun ben geliyorum ya.
Oğlum bana derken iyidir. Kaybol hadi şimdi ben.
Dur Furki gelsin. Furki kayboldu yardım.
Ay işte. Vallahi yeri kaybettim.
Geldim geldim ben. Ben geldim.
Aman.
Bak say.
Furki yok ha burada. Furki bu sefer
Biz yardılar, yardıralım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Dur dur.
biz daha hazır değiliz.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Maho bakıyor ya.
Nereden bakayım?
Ha pardon bak.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi yedi, yirmi dokuz, otuz.
Mehmet on beş.
Sağ sol sol saklamaya nere?
Oğlum ne geliyorsunuz hepiniz?
İbo sen gelme lan.
O ne siz mahalleye gitmiştiniz?
Ha.
Yok.
Yalancı.
O ben ona gitmedim ki. Ben oraya. O zaman gitmedim.
O sen niye geldin? Sen, sen de mahalleye gittiniz. Mahalleden niye geldin?
Belki de onlar istiyor.
Öldü. Öldü.
Bana bak acı. Mal bana bakıyor.
Ay, ben böyle bir çocuk görmedim.
Geliyorum. Geliyorum. Ben sizi aşağıya salıyorum ha.
Ozan Furkan.
Yalancı.
Dağın arkasındaydınız.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Evet gördüm.
Ben öldüm, öldüm söbe, söbeledim valla.
Dağın arkası. Hayır Ozan.
<laughs> Hayır bana ne oğlum, öyle bir şey vardı, ben söbeledim. Çocuk ta nereye gitmiş. Söbe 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 de söbe de.
Oğlum Baha beni görmedi ki yalancı.
Gördüm.
Evet oğlum, yalan.
Oğlum gördüm. O dağın arkasında kaçıyordunuz.
Ben söbeledim.
Yok.
Hep fırçayı kurtardım lan, hep fırçayı kurtardım.
Kurtarmacasız. Önceden ne kurtarmacasızdı?
YouTube bağlantı işte.
Ya. Oğlum Mehmet, sen böyle sayacaksın diye.
Tamam tamam bak.
On. Benim şarjım on dört alayım.
Ne yatakların örtüsünü dağıtmışsınız? Hem biraz
Ne yaptı?
on Discovery.
Tamam.
Hemen.
On susun ya, susun bir.
Niye?
On kim annem duyuyor.
Kime bağlanayım? Şimdi gelsem oraya sana bir tane.
Onda eşitiniz ya. Nerede?
Ki bağlandı.
Kicim kabul et.
Oğlum bana bir şey gelmedi ki.
Kicim kabul et.
Bana bir şey gelmedi.
Kicim kabul et.
Kabul et.
Ama bana bir şey gelmedi.
Ondan gönderdi.
Kapalı. Daha yeni kapat. Kapat açacağım.
Mı? Ha?
Odadan çık. Odayı toplayacağım hadi.
Ha. Şarjı çıkarsak hadi çıkar.
Nereye çıkıyorsun? Çık odadan.
Al.
Vermiyorum.
Niye?
Hayır.
Herhalde.
Haydi.
Elif sen git onun çantasını da şey mi? Sen çantan orada. Bize neden mi bir, bir şey hazırlayasın? Onu bir yere düşüyor. Şeyma, çantanı yerden kaldır, başörtünü at. Ben namaz kılayım. Namaz geçti hadi. Bir şeyler hazırlan, yiyip varalım. Bu başörtüyü de Şeyma kendini de at. Ayşe hadi Ayşe namaz yeme.
Bugün sabah namazını kalkmadım.
Sen demedin mi namaz kılmıyorum?
Abdest aldım akşam banyoda.
Bismillahirrahmanirrahim. Diyeydin. Hadi bunun çantasını kaldır buradan. Bak kaybolsun kızın nereden bileyim? Biz o kadar çağırdık sen uyanmadın.
Yok.
Şeyma, Ayşe.
Ha?
Gel bu İboş'un çantasını kaldır Şeyma'nın bak buradakilerini kaldır namaz kılmalıyız.